Sevgili vatandaşlarımız, kıymetli misafirlerimiz, orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağama yakılması yasaktır. Uymayan vatandaşlar hakkında ceza işlemi yazılacaktır, bilginiz olsun. Kesinlikle ormanlık alana girmiyoruz, tehlikeli ve yasaktır. Vatandaşlarımızın dikkatini, orman yangınlarından dolayı kesinlikle ormana girmek tehlikeli ve yasaktır. Giren vatandaşlar hakkında ceza işlemi yazılacaktır, bilginiz olsun. Ablam hoş geldiniz. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağama yakılması yasaktır. Bir bagaj kontrolü yapabilir miyiz?
Yok zaten gidiyoruz daha.
Bir açar mısınız?
Bagajda bir şey yok.
Abi bagajı açar mısınız?
Mangala semavara bakacağım.
Var var zaten.
Evet var.
Ha.
Ne?
Tamam.
Tamam. Abi Sağ olun.
Sağ olun.
Abi yasaktan haberiniz var mıydı?
Yok. Ha, yasaktan haberimiz yok.
Mangal yapmaya mı geldiniz buraya?
Vallahi piknik işte bir dedik. Hani bu şeyden bir kendimize bir piknik yapalım çoluk çocuğuna. Yani onun için yani.
Burada mı öğrendiniz yasak olduğunu?
Ha, burada öğrendik evet.
Peki yasaklarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Orman yangınlarının önüne geçilmesi için böyle bir yasak uygulanıyor.
Çok güzel bir şey aslında yani. Yani ormanlar bu yani içimiz yanıyor da öyle bir şey oldu. Onun için yani tedbirli olmak daha güzel.
Evet, lütfen kurallarımıza uyalım.
Heh, tabii kurallara uymak lazım.
Evet. Sevgili vatandaşlarımızın dikkatine. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal... Vatandaşlarımız, orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağımlar kesinlikle yakılması yasaktır. Vatandaşlarımıza duyuru. Hoş geldiniz. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağımlar kesinlikle yakılması yasaktır. Bilginiz olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Abi nasıl buluyorsunuz uygulamayı?
Çok iyi. Teşekkür ederiz.
Abla. Abla.
Hoş geldiniz. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağmalık kesinlikle yasaktır. Yoksa geçebilirsiniz. Ateş, mangal yasak biliyorsunuz. Var mı?
Ateş yok, çay falan içecek var mı termosta? Sıkıntı var mı onda?
Sadece termos mu?
Aha.
Termosta oturabilirsiniz ama ateş, mangal, sağmalık varsa oturamazsınız, yasak.
Tamam.
Orman yangınlarından dolayı.
Anladım efendim.
Buyurun, geçebilirsiniz.
Tamam efendim. Teşekkürler.
Abi nasıl buluyorsunuz?
Geçelim.
Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, semaver yasaklandı.
İyi, çok iyi. Yazık yani. Ciğerimiz yanıyor yani. Tamam öyle.
Yasaklarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi. İyi. Memnunuz. Sıkıntımız yok. Devletimiz ne demişse odur.
Hoş geldiniz. Orman yangınlarından dolayı piknik alanında ateş, mangal, sağmalık yasak. Var mı? Bir bagaj kontrolü yapabilir miyiz? Bir bakabilir miyiz?
Öyle.
İyi günler, hoş geldiniz. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağmalık yasak. Var mı?
Tamam. Var, döneceğiz o yüzden. Yapmayalım. Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin. Şu anda e, otuz beş plakalı durduğumuz araçta ateş, mangal var. Geri gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi. Hocam, hocam, hocam. Orman yangınlarından dolayı ateş, mangal, sağmalı yakılması yasak. Var mı? Sağ olun. Dönüyoruz ablam.
Abla getirmiş miydiniz mangal?
Varsa
Mangal yok. Sade semaver yakacağız valla. Yani öyle.
Yasak olduğunu biliyor muydunuz?
Yok bilmiyorum.
Yeni mi öğrendiniz?
Burada mı öğrendiniz?
He valla yeni işte.
Peki bu yasaklarla ilgili neler düşünüyorsunuz abi?
İyi yapmışlar.
Orman yangınlarının önüne geçilmesi için yaptılar.
Çok iyi yapmışlar. Çok iyi yapmışlar.
Peki teşekkürler.
Çay
ablam geri dönüyoruz.
e, türbeyi yani.
Türbeyi ziyaret edebiliriz. Yapabilir miyiz?
Giden yolunu yakacak. Kendi giden yola.
Tamam, bagaja bakalım abi. Abi dört, dört buçuk, beşten sonra sen gir. Mesai bitiyor ya.
Daha fazla ağaç yanmasın diye ateş, mangal, semaver yakmıyoruz. Biz e, buraya mangala geldik ama e, şey ateşimizi, daha doğrusu şeyimizi, mangalımızı evde pişirdik.
Şu an için güzel bir şey yaptılar. Ee, biz de yine her ihtimale karşı tedbirimizi aldık yani. Haberimiz sonradan sizin sayenizde duyduk ama evde ısıtan pişirip getirdik. Termoslarla falan. Ee, Yasak tamamen kalkması için, yani yakılmaması için mangallar birbirimize destek vermemiz lazım halk olarak. Görüp de hemen ihbar etmemiz lazım. Zaten büyük bir ihtimal görüp de sessiz kalan kişiler yüzünden yanmıştır. Sadece şunu unutmasınlar, toprağımız bol Allah'a şükür, dikilek ağacımız da var. Suyumuz da bitse bile biz kanımızla bile sulatır. Biz tekrar ormanı yaşatırız. Şunu unutmasınlar, bu vatan bizim vatan, ağaç da bizim. T R T'yi seyredeceğim, Almanya, T R T'yi seyredeceğim, kendim Almanya'da seyredeceğim. A T V'yi seyredeceğim.